Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Murathan Mungan imzalı 995 kilometre adlı bir romanı konuşacağız. Üzerinde bir otobüs, arkasında ise bir kurşunun kapsülü görünüyor. Kapak tasarımını çok beğendim. Şu şekilde göstereyim. Hemen arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Murathan Mungan, 995 kilometre. Murathan Mungan'dan bu kez sürükleyici bir kara polisiye. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı ama karmaşık görünenin de sonuçta su gibi açık olduğu bir siyasi, psikolojik ortam yaratıyor Mungan. Edebiyatımızda ender rastlanan beklenmedik bir baş kahramanın peşinde ülkenin yakın geçmişinden tanıdık gelebilecek karmaşık ağların izini sürüyor. Kimi düğümleri çözüp yeni düğümler atarken okuru da nefes nefese bir yolculuğa davet ediyor. Arka kapak böyle diyor. Güzel bir arka kapak yazısı olmuş sevgili arkadaşlar. Murathan Mungan'dan çok sayıda kitap okudum. Şimdi Mungan kimmiş? Biraz onu tanıyarak başlayalım. Murathan Mungan 21 Nisan 1955 İstanbul doğumlu, Mardinli. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünü bitirdi. İlkin çeşitli dergi ve gazetelerde yazıları ve şiirleriyle görünen yazarın ilk kitabı 1980'de yayımlanan Mahmut ile Yezida'dır. Daha çok şiirleri, hikayeleri, roman ve oyunlarıyla tanınan Murathan Mungan aynı zamanda radyo oyunu, film senaryosu, şarkı sözü yazdı. Çeşitli alanlara dağılmış 20 yıllık çalışmalarından yaptığı özel bir seçmeyi Murathan 95'te topladı. Dünya edebiyatından öyküleri, denemeleri bir araya getirdiği seçkiler hazırladı. Çeşitli yazı ve denemelerini kitaplaştırdı. 2000 öncesinde çıkardığı tüm şiir kitaplarını içeren 13+1 toplamından sonra 2002 yılında 7 öykünün 7 kitapçık olarak bir kutu içinde yer aldığı 7 Mühür'ü yayımladı. 2005'te 50. yaşı için hazırlanmış özel bir basım olarak yayımlanan 50 parça Mungan'ın kitap olarak yayımlanacak dosyalarından farklı türlerde parçalar içeriyordu. Değişik kitaplarından seçtiği şiir ve öykülerini Doğduğum Yüzyıla Veda, Doğu Sarayı, İskambil Destesi gibi her biri ayrı bir bağlam gözetilerek hazırlanan seçkilerde topladı. Kürtçe'ye çevrilen şiirlerini bir araya getiren Kalbimin Doğusunda kitabı Türkçe, Kürtçe olarak çift dilde basıldı.
Bir Dersim Hikayesi, Merhaba Asker ve Kadınlar Arasında gibi çeşitli yazarların katkılarıyla biçimlenen bağlamsal seçkiler hazırladı. Metis Yayınları yazarın kitaplaştırdığı bütün çalışmaları bir külliyat olarak yayınlamaktadır. Kitabın ilk sayfalarında yer alan Murathan Mungan'ın özgeçmişi bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. İsterseniz şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanımaya başlayalım. 995 kilometre benim Murathan Mungan'dan okuduğum 25. kitap oldu. 255 sayfalık bir roman bu arkadaşlar. Arka kapakta da yer aldığı üzere her ne kadar kara polisiye denilse de polisiyeyi de içeren Mungan'ın edebi yetkinliğini ortaya koyduğu son kitabıdır 995 kilometre. Bu kitapta Saim Baran'ı öldüren bir örgüt mensubunun Diyarbakır'dan Alanya'ya olan yolculuğu merkeze alınıyor. Saim Baran ve o örgütün eylemleri okura aktarılıyor. Kitap ilk etapta iki ana bölümden, bu iki ana bölüm altında da müstakil olarak ancak birbirleriyle bağlantı 26 bölümden meydana geliyor. Polisiye denilebilecek tarzda kaleme alınan eserde Mungan kalemini adeta konuşturuyor. Ben Mungan'ın daha önce şiir kitaplarının hepsini okudum. Seçkilerinin bir kısmını okudum. Özellikle Aile Albümü adlı bir şiir seçkisi vardı. Onu çok beğenmiştim. Yedi Kapılı 40 Oda adlı kitabını da okudum. Bu kitaplardan hareketle şunu söyleyebiliriz. Mungan'ın tam bir olgunluk eseridir 995 kilometre. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Murathan Mungan 995 kilometre. 12. İçin kaynasa da kanını serin tutmayı bileceksin. 14. Fazla konuşmadığı için bir şey bilmiyor sanırlardı. 16. İntikam bekleme sanatıdır. 16. Delilik de kimsesizlikti. 20. Bilir misin, tabiatta baharın kokusunu alan ilk canlı kekliktir. 26. Herkesin birbirinin avı olduğu zamanlardan geçiyoruz. 28. Nedense bazı ayrıntılar insanın aklında diğerlerinden daha fazla kalıyordu. 34. Bedeninin içinde bir yabancı gibi yaşıyor. 36. İnsanın çok uzak bir geçmişte kalmış çocukluğu bir süre sonra kendi çocuğu yerine geçiyor. 39. Bütün Anadolu kahvelerinde olduğu gibi burada da iki şey asılı duruyor havada. Bir sigara dumanı, iki can sıkıntısı. 41. Hiçbir hatıra geçmişte kalmıyor. 41. Alınmamış her intikam, cezalandırılmamış her suç, kapanmamış her hesap, göğüs kafesinde çırpınarak azat edilmeyi bekleyen kuştur. 44. Haram her devirde, her durumda kendine bir yol buluyor. 56. Bilgi iktidardı.
67. Kurt avına dikkat kesilir. Tabiatın diğer teferruatlarına değil. Sen geri duracak ama içindeki kurdu salacaksın ileri. 74. Acının sınırı vardır ama kaygının yoktur. 104. Malum, bazen aklımızdan geçenleri başkalarının ağzından duymak, bir defa da başkasının fikriyle tasdik etmek isteriz. 110. Tesadüflerin vicdanına güvenilmez. 111. İhtimal dediğin tabiatı icabı bağrında tuzağıyla gelir. 116. İnsan olmak zayıflıktır aslında. 117. Merak ve şüphe zaaftır. 121. Plan saat gibi yapılır, lakin tesadüflerin saati yoktur. 121. Aklın dengeleri tesadüflere bırakılamaz. 128. Her bilgi günün birinde silah olmayı bekler. 131. Şehit düşen bakan, milletvekili, vali çocuğu da yok. 136. Akıl unutur, kin unutmazdı. 142. Konuşturmak istediğin kişinin sağına oturmaya bak. İnsanlar bir şeyi itiraf edecek olduklarında sağlarına dönerek konuşurlar. Unutma. 158. Bu alem senin kadar el parasıyla cömertlik yapan birini görmez bir daha. 162. Eğitim ve rasyonel akıl fanatikliği törpüler. 170. Ya yeminle söylüyorum, filmini çeksen kimseyi inandıramazsın bu ülkede olup bitenlere. 192. Her oyunun sonunda şah da mat da aynı kutuya konurdu. 204. Kelimelerimin yumuşamasını bekliyorum. 211. Türkiye benim okuduğum, bildiğim tüm romanları aşıyor. 219. Çarkın vidalarından biri biraz gevşedi mi yalnızca onu değil, hepsini yeniden sıkmak gerekir. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Güzel bir polisiye olmuştur diyebiliriz. Ancak piyasadaki diğer polisiye kitaplar gibi değil. Sadece okuru bir merak unsurunu öne almak kaydıyla sürükleyip götüren ya da sürüklemeye çalışan kitaplarla bir tutulamayacak düzeyde bir kitap olmuştur 995 kilometre. Okuru zinde tutarken edebi hazzı, toplumsal eleştiriyi, gözlemleri, sosyolojik çıkarımları, bireye yöneltilen eleştirileri ve sisteme yöneltilen eleştirileri bir bir sıralamaktadır Murathan Mungan. O nedenle zevkle ve beğeniyle okuyabilirsiniz. Peki bu kitap kime hitap eder? Özellikle üniversite 1. sınıftan başlamak kaydıyla kitap okumayı seven, Okuduğu kitapta merak unsuruyla birlikte edebi unsurlara da dikkat eden okurlara hitap edebilecek düzeyde bir kitap olmuştur. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.